Adını tarihe deyim yerinde ise altın harflerle yazdırmış birisi. Adını pek duymasak da yaptıklarıyla nasıl biri olduğu çok güzel anlaşılıyor. Teşkilat-ı Mahsusa kurulduğunda Kuşçubaşı Eşref'in ilk istediği adamlardan birisiydi Yakup Cemil. Kuşçubaşı Yakup Cemil'e görevini söyleyince bir izin istedi Kuşçubaşı'ndan. Kendi askerlerini seçme izni. Ve ardından Sinop cezaevinde yatan 2000 azılı mahkumun kendisine verilmesini istedi. Sinop cezaevi 3 kıtada varlık gösteren imparatorluğun en azılı mahkumlarının toplandığı cezaeviydi. Değil gardiyanlar, jandarmalar bile mahkumların arasına giremezdi. Yakup Cemil cebinde yetkisi cezaevinin kapısına dayandı. Birbirinden korkunç suçlu katillerden oluşan 2000 mahkumun katıldığı kısma geldiğinde kendi fedaileri ve jandarmalara gidebilirsiniz dedi. Cezaevi müdürünün yalvarmalarını aldırmadan 2000 caninin arasına tek başına girdi. 2000 çift göz avlusuna giren bu adama bakıyordu. Avluda bir sandalyenin üstüne çıktı ve siz hayatı beş para etmeyen adamlarsınız. Namımı duyanlarınız duymayanlara anlatsın. Sizi almaya geldim. Ya benim ömrümde ben isteyince ölür, ben isteyince yaşarsınız ya da bir tekinizi buradan sağ çıkartmam. Baş mahkumlardan birisi adamların dışarıda kaldı Çerkez diye laf atınca onu kolunu kırdı ve emretti. Aranızda berberlik yapanlar öne çıksın. Öne çıkan berberlere sordu. Kaç leşiniz var? Her berber kaç adam öldürdüğünü söyledi. İçlerinden birisi 14 deyince ona neyle öldürdüğünü sordu. 14 kişiyi berber usturasıyla boğazlarını kestim deyince Yakup Cemil cebinden usturasını çıkardı, berbere uzattı. Al bakalım, seni özel berberim tayin ettim. Tıraş et şimdi beni dedi. Sandalyeyi altına çekip oturdu. 14 kişiyi usturayla boğazlayan berberin elinde ustura, elinin altında Yakup Cemil'in boğazı, 14 kişiyi usturayla doğrayan berber elleri titreye titreye Yakup Cemil'i tıraş ederken 2000 çift göz sanki Pierre Loti'nin bahçesinde çayını yudumlayıp manzarayı seyredip tıraş olur gibi tütün tüttüren Yakup Cemil'i seyretmekteydi. Yakup Cemil, Osman Kara'nın deyimiyle ölümle liderlik arasındaki süre saniyeden de kısa. 14 leşli özel berber Yakup Cemil'in yüzünü sabunlamada. 2000 kanlı katil sahneyi izlemekte ve Yakup Cemil sandalyede ayak ayak üstüne atmış tütününü tüttürmekte.
O sandalyenin üstünde, o usturanın ucunda ve o 2000 kanlı katilin huzurunda liderlik sınanmada. Daha doğrusu insanlara liderlik dersi verilmede. O 2000 mahkum Yakup Cemil'in emrinde doğuda ölene kadar savaştılar ve her biri ölene kadar Yakup Cemil'e sadık kaldılar. Yakup Cemil'e verilen idam cezası tüm teşkilatımahsusa ve İttihat Terakki üyelerince sanki sanal bir ceza gibiydi. Yakup Cemil'i hizaya getirmek için ona verilen bir gözdağı veya intihar gibi geliyordu herkese. Hiç kimse onun kurşuna dizileceğini ya da bunun söz konusu bile olacağını düşünmüyordu. O büyük kahramanlardandı. Talat Paşa'nın idamın infazı emri ulaştığında ilk üç Talat Paşa'nın idamın infazı emri ulaştığında ilk üç komutan bu emri infaz etmektense hemen tabancaları çekip kendi başlarına birer kurşun sıkmayı tercih ettiklerini bildirerek emri itaat etmediler. Osmanlı ordusundaki bu temayül günümüze kadar gelmiştir. Bunun üstüne Talat Paşa'nın kurmayları Yakup Cemil'le beraber hiç savaşmamış genç bir subaya emri verdiler. Yakup Cemil hücresinden alındı, idam edileceği yere götürülürken genç komutana yüzünü asma aslanım, devletin emrini yerine getiriyorsun dedi. Ve bir ricada bulundu. Bugüne kadar hiç karpuz yemedik. Müsaade et de bir tane kestirelim. Araçlar durdu, askerler bir karpuz seçtiler ve Yakup Cemil 14 adam boğazlamış berbere tıraş olurkenki gibi rahat karpuzunu yedi. Gözleri bağlandı, idam mangası yerini aldı. Subay emretti. Nişan al. İkinci kez emir, nişan al. Üçüncü, dördüncü, askerler kıpırdamadı. Belki de o an askerler için devlet, idam, mahkeme, karar, emir gibi kavramların hepsi uçup gitti. O anda önemli olan. Ellerinde silah, namlunun ucunda Yakup Cemil. Cephede birbirlerine hikayelerini anlatarak cesaretlendirdikleri Yakup Cemil, adamlarla bu mıntıkadaymış söylentisi duyduklarında rahatladıkları komutanı öldürmek üzereydiler. Askerlerin komutanlarının emrine karşı gelmelerini ve bunun sorumlusu olmayı kabul etmedi Yakup Cemil. Donup kalmış askerlere o tanıdık sesle kendilerine geldiler. Dikkat! Bağıran elleri arkadan ve gözleri bağlı Yakup Cemil'di. Nişan al! Ve ateş diye bağırarak kendi idam emrini verdi. Devrim ilk çocuğunu yedi böylece. Yakup Cemil'in kurşuna dizilmeden içtiği son 3 sigara, ömründe içtiği ilk 3 sigaraydı.